Herkese merhaba arkadaşlar. Düşünen Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mahatma Gandhi'nin hayatına bakacağız. İsterseniz başlayalım. Mahatma Gandhi bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Hindistan'ın Porbandar kentinde doğdu. Dindar bir ailenin çocuğu olan Gandhi ailesinden etkilendi ve vejetaryen birisi oldu. on sekiz yaşında Londra'ya giderek hukuk eğitimi aldı. Eğitimini aldıktan sonra Güney Afrika'ya görev için gitti. Burada insanlara yapılan ırk ayrımını gören Gandhi ırkçılığa karşı protestolara kalkıştı ve ırkçılıkla mücadele etti. Ünü çok yayılan Gandhi ülkesine döndüğünde çok popüler bir insan haline gelmişti. Hindistan bağımsızlığı için İngiltere ile mücadele veren Gandhi, İngiltere'nin tuza göre zam yapmasının ardından tuz yürüyüşüyle bunu protesto etti. Gandhi herkesin eşit olduğunu savunan bir liderdi ve kast sistemine karşı da mücadele etti. O zamanlarda Hint ve Müslümanlar arasındaki huzursuzluk için ölüm orucuna başladı. Ve oruca başladıktan sonra ve beş gün sonra taraflar kavgayı kesti ve Mahatma Gandhi'nin istediği oldu. Mahatma Gandhi otuz Ocak bin dokuz yüz kırk sekizde milliyetçi bir Hintli tarafından vurularak hayatına son verildi.